Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Reventer 4. bölümünü çekiyoruz. Chuck'ın DNA'sı o tavuklardan birinin hücrelerinin içine işledi. Ve yumurtaların birbirine geçti. Bir süre sonra şirin bir hibrit doğdu. Chuck. Şimdi arkadaşlar bugün bunu bayağı bir ilerletmeye çalışacağız. Ben bu seriyi devam ettireceğim. Bu seriyi çünkü oynamak benim hoşuma gidiyor zaten. Normal boş zamanlarımda oynadığım bir şey. Ve boş zamanımda oynarken bir yandan da videosunu çekiyorum. Eğlenceli yani, ben seviyorum bu oyunu. Şimdi bir son deneyeceğiz. Durduruyorum burada video çünkü bu son olması uzun sürüyor. Suda uzun süre donunca oluyor bu son. Chuck 10 dakika uzun süre nefesini tutabilirdi. Ama o su çok soğuktu. Chuck'ın vücudunun sıcaklığı hızlı bir şekilde düştü ve... Ha bir dakika, ekranda bir... Ha. Kahramanımız donarak öldü. Hipotermi. Bu videonun ilk sonunda yapmış olduk. <laughs> Çok iyi tipimiz. Diğer sonumuzda da şunu yapacağız. <laughs> Ejderha sıkıntıdan Chuck'ı kurtardı ve evine götürdü. Ama her kötü hayatında anlamlı olabilmesi için bir düşmana ihtiyacı vardı. Ah, geçen sonda Chuck'ın öldüğünü mü söylemiştim? Neredeyse ölmüştü. Sadece biraz mavileşti, o kadar. Şimdi yeni bir son yapacağız. Bu son içinde sadece herhangi bir yerde olduğunuz gibi dikilmeniz lazım. Neyse, o sonu sonra yaparız. Şimdi bir süredir bekliyorum da olmadı. Bu neye yarıyordu? Şimdi size birlikte değil, yani hiç gitmediğimiz bir yere götüreceğim sizi. Gitmediğimiz yere gelmek için buranın çatısına gelip buradan direkt aşağı atlamamız lazım. Gizli olmayan bir geçit. Gizli geçidin sonu. Gizli geçidin gerçek sonu. Evet, burası sonmuş. Burada hiçbir şey yoktu. Sadece geldik. Geri döndüm. Şimdi buradan aşağı iniyoruz.
Ama öyle gözükmüyor ki bende. O zaman
Kürek lazım bize.
ben sana istek atacağım ama. Tamam mı?
Kılıç lazım. Kılıçla buraya gelinmiyor. Değişik şeyler. Neyse çıkalım, burada bir şey bulamadım. Lan. Kaç.
Hop. Şuradan bombayı alıp şu karşıya gideceğim.
Evde gidip vursana.
Yiyorsun tutmuş mağara. Ha, biz buraya geldik. Tamam, burada bir son daha biliyorum. Ha, çok aşağıdaymışız o son için. O sonu yapıyoruz. Ya olmadı. Burada normalde aşağı atlayınca çok fazla taşa çarpıp karakterimiz gidiyordu. Neyse biz de diğer yerlere gideriz. Yani kolay sonların neredeyse hepsini bitirdik yanlış bilmiyorsam. Bu neymiş? Bu doğru şalter değildi. Bence doğru şalterdi. Bir tane neydi ya onun? Bir şey çıktı. Adını aklıma gelmedi. Parşömen mi ne deniyor? Karanlık taş. Envanter bayağı bir doldu. Bakalım diğer şalterleri çekince ne olacak? Hop.
Ben namaz kılıyorum.
Tamam. Al kabul etsin. Karanlık taş Chuck'ın <laughs> yanlış şalteri indirmesine yol açtı. Kahramanımız vücudunu artık son derece düz. Kötü kaldırma kuvveti. Güzelmiş.
Bende senin için klasik hali var.
Harbi düz olduk.
Yani kostümü. Aa!
Chuck bir şekilde iyileşti. Sonra kafasını seslere aldırmaya, tek ekstrem kararlar vermeyi bırakıp orta yolu bulmaya çalışmaya karar verdi. Düz. İğrenç yaratığın evi. Artık iğrenç bir yaratığız.
Gelsene niye
Gerçekten iğrenciz bu arada. Hemen başka bir son yapayım da düzeleyim. Bu ne? Buraya geldim. Şurada bir yerde ejderhanın mi öyle değişik bir yer vardı.
Damla ne oldu?
Burada değildi ya, o aşağıda mıydı? Bir yerden bulmuştuk onu ama.
Burası galiba o sonsuz geçidin olduğu yer. Aynen. Kazmayalım, bu sefer karşıya gidelim.
Galiba konuşamıyorum.
Ejderhayı bulduk. Geldik artık. Lav biblosu ejderhanın alevlerini geri püskürttü. Ama pençelerine işe yaramadı. <laughs> Ateşe dayanıklı. Ateş biblosu almıştım ben. Ateş atsa da bana işlememişti ama. Lan niye mi böyleyim? Bir daha oraya gidiyorum. Bu sefer lav biblosunu almadan gideceğim. Ejderha ile olan karşılaşmanın sonunda iğrenç yaratığın sadece küçük parçaları bulabildi. Bu yüzden ikiz kardeşi işi üstlenmeye karar verdi. İkiz kardeşimin Chuck olması gerekmiyor muydu? Neyse. Buraya geldim, yine aşağı atlıyorum.
Çevrim
Yanlışlıkla kılıcı da aldım yine. Şimdi yanıp öleceğiz.
Hayduş ben hazırım hayduş.
Ejderhanın yanına.
Ezgi hadi. Ya nasıl daha var mı?
Evet. Ejderhanın önüne çıkmak Chuck'ın kardeşinin kariyerinde en akıllıca karar değildi. Ama muhtemelen en sonuncusu olacak. Onu pişirme noktasında ejderhanın favorisiydi. Onu pişirme noktası ejderhanın favorisiydi. Drakar gibi.
Ne? Ay.
Raker gibi. Anlayamadım. 26 son. Yani yine yanmışa döndük. Lava düşünce de böyle olmuştu. Chuck'ın vücudundaki yaralanmalar kahramanımızın önesinden daha da maceralı gösteriyordu.
Damla.
Geldim buraya yine. Bu sefer de buradan kazıp kaçmaya deneyeceğim. Bu neymiş? Arkadaşlar bu arada aklınıza gelen sonlar varsa onları da söyleyebilirsiniz. Hani şöyle yapsan şöyle bir şey olabilir diye. Tık, nereye geldim ben? Yere yapışıp öleceğim değil mi? Ne? Ben buraya gelmeye çalışmadım ama neyse. Hayır. Bir anda gelince bir şaşırdım.
Damla gözükmüyorsun sen de. Ha bende gözüküyor. Ben attım ben attım. Damla.
Ay, yukarı şuradan çıkacağız.
Sana.
Ne diyor? Ejderha tekrar saldırmaya karar verirse diye bu topu batıya doğru nişan aldırdım. Riskli uçurum.
27 karakterli var. Oh my god.
Eşyaları kurban etmek için sunağın üstüne dur. Eşyamı kurban ediyorum.
Çift hesaplaşma olmaz Ezgi.
Hadi bakalım, bütün eşyaları alıp buraya getireyim diyeceğim de. Burada şey olmadan ben buraya gelemiyorum ki.
Bu arada ben de biliyorum, haberin olsun.
Aynen. Oraya bir daha ineceğim ama bu sefer o yere girmeyeceğim. Yanlışlıkla bir piyona öldüm.
Ezgi gelsene.
Yine buraya geldim. Bunlar düşüyor büyük ihtimalle. Aynen. Ya ben zıplama tuşuna basmadım ki. Ya ben buraya gelmiyorum. Neyse 5 tane eşya mı ne kurban etmemiz lazım diye galiba. 4 eşya alalım. Yetmezse yapacak bir şey yok.
Benim ultim gelmişti. Ben niye ultimi basmadım?
4 eşya oldu. Olmayacaksa çünkü krallıktan o şeyi de alacağım.
Ultim gelmişti de bak.
Kalkanı.
Ay fotoğrafı yapmıyorum
Olmazsa şu topu bir denemeyi... Ha, o eşyaları kurban edince gidiyorum.
Ben bu sana karakterimi diyeceğim.
Kaç tane? Yeterli oldu mu 4? Oo, 4 de yetmiyor. Eşyaları kurban etmek için sunağın üstünde dur. Ha, buraya başka yerlerden de geliniyor. Ha, ben burayı hatırladım. Tamam. Tamam, buraya başka eşyalar getirebiliriz. Aa, karanlık mağaraya geldim aşkım. Karanlık uçurummuş. Burada her yer karanlık.
Damla kaç. Damla.
Hiçbir eşyam olmadığı için bu tuşa basabilirim. Keşke basmasaydım.
Damla, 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 damla.
Başka bir yer bulacağım.
Ya damla.
Aa, burada bir yer varmış.
Damla ya. Damla kaç. Damla.
Oo.
Bu arada en güzel sıfır güçle yapmışsın. Sıfır güçle oynamışsın.
Karanlık salon. Her yerde karanlık. Üstüme mi inecek? Yok. Lütfen ben yokken prensesi kurtarmaya çalışmayın. Karanlıklı. İpucu. Suyla beraber ak. Şelaleye falan mı gideceğiz? Kendimi mi sunacağım bu sunağa? Eğer bunu okuyorsan yakında öleceksin. Hayır. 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 Çok iyi son. <laughs> Aynen ben. O gizemli asansörün altında hangi sırlar var acaba? En azından bir ders vardı. Asansör boşluğuna atlamak iyi bir fikir değildir. <laughs> Eksi birinci kat. Çok iyiydi. Yine mi?
Hem de çok
Kimin kemiklerin ihtiyacı var ki zaten? Pozitif bir tutumla Chuck artık sadece taş ve deriden oluşan iğrenç bir vücudunu canlandırmaya başardı. Bu topun buraya geldim ve piu. Ejderhanın oraya nişanlanmış yanlış anlamadıysam. Ha. Tamam.
İkimiz aynı.
Tamam, bizim zaten buraya bir şekilde gelmemiz lazım da. Burada da oyunun 100 sonunu yaparsak yanlış bilmiyorsam burada bir yerden bir şey yapıp oyunu gerçekten bitiriyorduk. Hani bu oyunu bitirmek için 100 sonunda yapmanız lazım. 100 sonu yapıyoruz. Oyunu yani 100. son ana son. Oyunun bittiği son. Aa. Buraya bir kere de hiçbir eşyamız olmadan gelmeyi deneriz.
Hadi ben hazırım.
<laughs> Aldım. Miau. Ha, anladım.
Ben
Ama hemen bir ölelim mi artık? Yani buradan bir ölmem lazım.
o konu aldı.
O istediği sonunda miyav diyor ya. Hemen üst kata çıkıyoruz.
Her şeyi tanıyorum.
Şurada bir kedi var gördüğünüz gibi. Kediye sarılıyoruz. Pavlov'un sahiplendikten sonra iğrenç yaratık kalbini kayıp kedilerin sevgisiyle dolmaya devam etti. Ne yazık ki boğazında tüy yumaklarıyla doldu ve sonuç olarak yatağında boğularak öldü. Kedi.
Öldürdüm. Herkesi ben öldürdüm. Bir tek Ezgi bir kişi öldürdü.
Chuck'ın ölümünün ardından krallıktaki her kedi ağladı. Pavlov onun görevini devam ettirmeye yemin etti ve yeni bir maceraya hazırlandı. Pavlov da o kedi. Neyse, Pavlov olarak da bu videoyu bitirelim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.